Çok değerli çocuklar, sevgili anne babalar, bugün size özel aşılar hakkında bilgi vermek istiyorum. Özel aşılar yapılmalı mı sorusunun yanıtını ararken etrafımızda çok sık duyduğumuz bazı örneklemeler yapacağım. Mesela anneler geliyor der ki benim komşumun çocuğu yaptırmadı, ona hiçbir şey olmadı. Başka bir doktor arkadaşı takip ettiği bir hastanın çocuğu geldiğinde onun doktora önermemiş denebiliyor. Veya ben ulusal aşı takvimdeki aşıları yaptırırım, onun dışındakileri yaptırmam. Şimdi bütün bu soruların yanıtlarının hepsini bu videoda göreceksiniz. Ama bunu anlatırken size bunu görsellerle yıllar içerisindeki aşı takvimi nasıl değişmiş o şekilde izah edeceğim. Hepimiz aynı sonuca aynı şekilde karar vermiş olacağız. Hadi bir bakalım. Şimdi ekrana baktığınızda 4 tane farklı aşı takvimi göreceksiniz. Bunlar ülkemizin yıllar içerisindeki aşı takvimindeki değişiklikleri gösterecek. Bunları anlatacağım. 1980, 2000'ler, 2008'ler ve 2013'ten sonra şu anda uygulanan aşı takvimi. Şimdi tek tek inceleyelim isterseniz. Bakın burada 1980 aşı takvimini incelediğinizde 2000'li yıllardaki hepatit B aşısının burada olmadığını göreceksiniz. Demek ki 1980 yılların içerisinde gelen çocuklara hepatit B aşısı yapılmamış ama sonradan gelen çocuklara hepatit B aşısı yapılmış. Kızamık da rutine konmuş.